Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben Deniz Özgür Maral. Bugün günü nasıl karşılıyoruz? Yarın 6 Mayıs'ın bir gün öncesindeyiz ve dünkü Yellen'in açıklamalarından sonra ons altın tekrar kendini toparlamaya, gümüş kendini toparlamaya çalışıyor. Dolar yine beklediğimiz yerlerde 8.32, 81, Euro 9.99, 10 lira civarlarında geziyor artık. Bu 10 liraya kapak atmış gibi gözüküyor. Gram altın 478 lira. Ve altın birçok yerde yabancı ekonomistlerin haberlerine veya traderlerin haberlerine göre büyük çıkışını başlatmak üzere. Dünyada yükselen enflasyon verileri karşısında bundan başka bir çare yol yok. Altının mutlaka yükseleceğini söylüyorlar. Ben de beklentim aynı düzeyde. Bu arada arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası altın satıp duruyor. Döviz bitince sıra altına mı geldi? Dünya Altın Konseyi'nin haberine göre bu yeni bir haber. Bu yılın ilk 3 ayında en çok altın satan Merkez Bankası'nın Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası olduğu anlaşıldı. 3 ayda 31,5 ton altın satıldı. Dünya Altın Konseyi'ne göre bu altın satışının krizden kaynaklandığı vurgulandı. Çünkü artık dolar yok. Artık eksik bütçeyi veya da bazı fiyatları dengelemeyi, belki altın fiyatları dengelemeyi, belki borçlarını bu şekilde hallediyor olabilir Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. 31,5 ton daha azaldı. Merkez Bankası'nın altın rezervi 512 tona geriledi. Böyle bir ülke oldu. Arkadaşlar bugün size değişik yerlerden yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle burada grafikte gördüğünüz bu al-sat sinyali IDEA'nın ücretli bir versiyonu. Sizin için bu ücretli versiyonu satın aldım ve bunu değişik yerlerde deneyeceğim ve size al-sat sinyallerini doğru bir şekilde ulaştırmaya çalışacağım. Haftalıktan tutun saatlik, 4 saatlik, günlük küçük zaman dilimlerinde de çalışıyor. Bunu daha yeni aldım ve kurdum şu an. Bunu deneyip ikili opsiyonlarımda da deneyeceğim. Kendi yatırımlarımda da deneyeceğim. Kripto para alım satımlarında da deneyeceğim. Ve size uygun yerlerde uygun şeyler söylemeye çalışacağım. Böyle bir sinyaldi. Gördüm bunu. Özel Türk yazılımcıların yaptığı bir sinyal. Yıllık 449 lira. Bunu aldım.
Bunu daha sonra Cuma günü güzel bir videoyla çekip tanıtmaya çalışacağım. Başarı oranları falan zaten kendi içinde var. Ben de bunu kullanıp size kullanımımla ilgili yorumlar yapmaya çalışacağım. Şimdilik bu idealsinyal.com diye yazıp siz bakabilirsiniz. Başarısına ben de bakacağım. Nasıl kullanıldığı var. Kurulumla ilgili bütün detaylar da mevcut. Şu ana kadar yani okuduğum kadarıyla başarılı olduğu gözüküyor ama tabii ben de bir kullanacağım, bakacağım. Şu an bu sinyal üreten şeyin arayüzünü görüyorsunuz. Burada şu ana kadar bir yıl içerisinde bu gold altında, ons altında diyelim, haftalık anlamda %50 bir başarı oranı varmış. İşlem sayısı 2'ymiş. Ve şu an haftalıkta al sinyali üretmiş durumda arkadaşlar. Onu size söyleyebilirim. Ve şuradan anlayabiliriz. Şu onaylı olduğunu gösteriyor şurası. Şu da erken sinyal aracı. Ve bunun yukarı doğru haftalıkta çıkabileceğini söyleyebiliriz. Ons altının. Bu da günlük periyotta. Arkadaşlar bu da bir yıl içerisinde başarı oranı %64 olmuş. İşlem 14 tane, yani al sat hepsi içinde. Hani alıyor sonra sat sinyali gelene kadar bunu söylüyor ve sermaye 1000 lira yapay bir sermaye konduğu zaman 1251 lira olmuş. 9 başarılı, 5'te başarısız işlem var. İşlem takibinde burada al sinyali bekliyor diyor. Al sinyali bekliyor. Henüz daha sat sinyalinde olduğu gözüküyor. Al sinyali geldiği zaman günlükte alıma geçebileceği anlaşılmakta. Bunun tabii şu an direnç seviyesi arkadaşlar 1784 dolar gözüküyor. 1784 doları geçtiği zaman diğer üstteki direnci 1807 dolar olacak ve benim beklediğim 1820, 1840 ve daha üst seviyelere doğru gideceğini umuyorum. Al sinyali bekliyor. 4 saatlikte ons altının durumu nasıl diye bakarsak, yani bir şey bilmenize gerek yok. Sadece buradaki sat sinyallerini ve al sinyallerini takip etmeniz yeterli olacak oluyor ve efendime söyleyeyim buradan size bir şey sağlıyor. Mesela şuradan şuraya diğer sat sinyaline kadar işte bir %3, %5 bir başarı sağlamış örneğin 4 saatte. Burada da al sinyali bekliyor diyor. Ons altında her an verebilir diye ünlem işaretini de koyuyor. Görüyorsunuz. Al sinyalini her an verebilir ama muhtemelen al sinyali gelebilecekmiş gibi gözüküyor 4 saatlikte. Bu şekilde bir sinyallerle çalışıyor. Ons altın 1770 desteğinin üzerine gitti. 1770 desteğini aşağı kırmadı. Yellen'in açıklamaları yelde kaldı, havada kaldı, rüzgarda kaldı. Zaten Yellen'in de ne yapmaya çalıştığı açıkçası çok da belli değil. Zannedersem işte bazı şeyleri terbiye etmek istiyor. Kripto paraları terbiye etmek istiyor. Altının aşırı yükselmesini istemiyor sanırım. Ve doları değerli kılma çabaları diye düşünüyorum. Bir manipülatif bir açıklama, bir haber diye bakıyorum. Şu an 4 saatlikte bu sinyal aracına göre genellikle de bakın doğru çıkıyor. Sinyal aracına göre 4 saatlikte al sinyalini bekliyor. Her an al sinyalini yakabilir. Bir de bunu dolar bazında bakalım arkadaşlar. Dolar bazında da mesela %67'lik bir yılda işlem sayısı 72, 4 saatlik bazda %67 bir başarı oranı olmuş. Kar zarar %71 bir başarı var. 1000 lira konulsaymış bu sisteme göre tamamen alınıp satılsaymış 1710 lira olacakmış arkadaşlar. Ondan sonra sat sinyali beklediğini söylüyor şu an. Yani sadece bakın şurada görebiliyorsunuz. Muhtemelen sat ticaret fırsatı onay bekliyor. Sonraki mum onaylanırsa buradan gösterecek, şu şekilde sat diyecek ve ona göre bir işlem açabileceksiniz. Diğer al sinyali gelene kadar bunun alarmı falan da kurulabiliyor. Ben şu an bu alarmı falan kurmadım. Daha bugün zaten kurdum. Henüz inceliyorum. Bunu değişik yatırımlarımda kullanmaya çalışacağım. Kısa vadeli opsiyonlarda da kullanmaya çalışacağım. Ve başarıyı size paylaşmış olacağım. İdeal sinyal diye yazarsanız internette çıkıyor. Videonun altına da bırakırım. Dileyenler gidip bakabilir. Tamamen araştırma amaçlı bunu aldım ve sizlerle paylaşıyorum. Ben çünkü kısa vadelerde de yatırım yapıyorum. Buralarda da çalışıyor ama uzun vadelerde başarısının daha yüksek olduğu söyleniyor kıymetli arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Yani 4 saatlik, bir günlük, bir haftalık şeylerde daha iyi çalıştığı söyleniyor. Ama bunu ikili opsiyonlarda da deneyeceğim. Eğer başarı getirirse sizlere de tavsiye edeceğim. Twitter sayfamda da ki burada görüyorsunuz Twitter sayfamı. Buradaki sinyallerden sizinle paylaşmaya ve başarısını test etmeye beraber çalışacağız arkadaşlar. Şu anda sat sinyali, al sinyali bekliyor. Şu an sat sinyalindeymiş. Henüz aldırmayı düşünmüyor. Garanti olduktan sonra bakın bu şekilde aldırıyor ve buradan bir başarı geliyor. Sat sinyali geldikten sonra aşağı inmiş. Al sinyaline kadar bir iniş gösteriyor. Dolarda da arkadaşlar 8.31, yani bu programı daha sonra tanıtmayı, sizlere göstermeyi ve başarısını umarım biz de başarılı oluruz. Çünkü kripto para alımı da yapıyorum. Bazen ikili opsiyon ticareti de yapıyorum. Kısa ve uzun vadelerde deneyip size başarısını söylemeye çalışacağım. Umarım başarılı olur arkadaşlar. Başarılı bir yazılıma benziyor.
Tabii dolar için yarın önemli bir gün. Birçok insan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan faiz artırımı beklemiyor. Ben de beklemiyorum. Bugün televizyonda gördüğüm birkaç tane ekonomist %0,25-0,51 faiz artırımı gelebileceğini söyledi ama ben açıkçası beklemiyorum ve doların 8.50'ye en kısa sürede kendini atacağını arkadaşlar tahmin ediyorum. 8.50'den sonra gidişat 9 seviyesidir. Şimdi dünkü çalışmayan Investing.com'daki sayfamıza gidelim. Burada arkadaşlar ons altını görmekteyiz. Günlükte al vermiş artık. Mehdi al pozisyonunda devam ediyor. RSI biraz başını aşağı dikmiş. Bu Yellen'in <clears throat> açıklamaları biraz bunu <clears throat> ons altını ve kıymetli madenleri biraz düşürdü. Ve <clears throat> şu an tekrar toparlanma çabası içerisinde görüyoruz. Bu 50 günlük ortalaması. Orası 1777'lerden geçiyor. Altına inmedikten sonra bana göre hiçbir problem yok. 1777'yi takip etmemiz de lazım. Çok çok daha güçlü bir desteği 200 günlük ortalaması var burada 1750. Oralara ineceğini beklemiyorum ama stokastik RSI da yukarı çık diye sanki bir sinyal vermek üzere alttan aynı şurada olduğu gibi ben bir çıkış açıkçası arkadaşlar bekliyorum. Ons altında. Ons altına bir de böyle bakalım. Burada da 20, 50 ve 200 günlük ortalama var. 20 günlük ortalama tekrar diğerlerini kesmeye başladı arkadaşlar. 50 günlük ortalama 200 günlük ortalamanın üstünde. Bu da 4 saatlikte 1777'lerden geçiyor. Onun altına inmemesi gerekiyor. 200 günlük ortalaması da 1770 seviyeleri diyebiliriz. İşte o kuvvetli, o çok önemli. <clears throat> Her videoda ısrarla belirttiğim o şeyi kırmadı aşağı doğru. İyi de kırmadı. 200 günlük ortalaması aşağı doğru Fibonacci'nin geri seviyesini de gösteriyor. <clears throat> Orada bir milli mücadele örneği sergiliyor ons altın. Bana göre arkadaşlar ons altının acıması yok. Çok fena yapacak. Gerçekten onu bu videolarda tekrar video çektiğimiz zaman ve bu çıkış gerçekleştiği zaman o zaman söyleyeceğim yani bu ons altın artık yerinde durmayacaktır. Dünyada her yerde altın toplandığını görüyoruz. Bunu söyleyebilirim. Doları da bakın bu şekilde görebiliyoruz. Dolarda da herhangi bir bozulma, sıkıntı yok. Yarını bekliyoruz. 8.50 seviyeler şu bant. Bu bantın üstüne çıkacağını bekliyorum. Ben bu 6 Mayıs açıklamasından sonra bana göre pas geçecektir. Bunun tersi bir durum ve sürpriz olur diye düşünüyorum.
Ortalamalar birbirini kesiyor. Gayet iyi. Göstergeler aman çok güzel diyeceğim bir gösterge açıkçası yok. 6 Mayıs'tan sonra daha da belirginleşebilir. Bu RSI'nin tamamen yukarı doğru çıkmasını ilk etapta bekleyeceğim. O da 8.50 seviyeler, 9'lu seviyeler olacaktır diye tahmin ediyorum. 4 saatlikte de şöyle bir baktığımız zaman kıymetli arkadaşlarım, 4 saatlikte hafif bir başını aşağı dikmiş RSI. Bu göreceli güç göstergesidir. Bu satışa geçildiğini, aşağı doğru gidildiğinde 30'un aşağısına doğru tamamen satış, aşırı satışta olduğunu, yukarıda da aşırı alışta olduğunu gösterecek bir pozisyon. Henüz öyle ciddi bir şeyler yok. Ortalarda gezinen bir indikatör ve gösterge gücü görmekteyiz. Gram altına bakıyorum. Gram altıncılar arkadaşlar çok bekledi. Artık yüzlerinin güleceği zamanlar gelsin diye düşünüyorum. Ben de onlardan bir tanesiyim. Epey bir zamandan beri altını elimde tutuyorum. Neredeyse bir 7-8 ay olmuş olmalı. 7-8 aydır süründürdüler bunu. Bir şekilde ya dolara vurdular ya ons altına vurdular tepesine. Bir şekilde süründü ama bunun da artık vahşileşeceği, barbarlaşacağı bir zaman geldi. Ortalamalar bana göre oldukça iyi. RSI yukarı doğru çıkıyor. Bu uyumsuzluk yok. Mehdi de al verir. Umarım keser şu şekilde tekrardan bir yukarı doğru. Ve biz bunu yakın bir zamanda ilk etap 500'lü seviyelerde görürüz. 500'lü seviyelerde gördüğümüz zaman tekrar video çekerek size anımsatırım. Doların yükselişiyle beraber ons altında yükseleceğini kesinlikle bekliyorum ben. Yani bir rally yapacağını bekliyorum. Daha kripto paralar rally yaptı. Dolar bir ara rally yaptı. Düştü. Bazı işte şu an arkadaşlar endüstri ürünleri rally yapıyor. Şu an en düşük fiyat altın kaldı. Onu size söyleyeyim yani. Gıda maddeleri rally yaptı. Yağ rally yaptı. Petrol rally yapıyor. Her şey, bakır rally yapıyor. Her şey rally yapıyor. Bir tek altın kaldı. Altın mancınığı da öyle bir gülle atacak ki yukarı herkesi ağzını açık bırakacak diye düşünüyorum. Gerçekten böyle düşünüyorum kıymetli arkadaşlar. Gümüş ons da tam çıkacağı anda yine işte bu Yellen'in açıklamaları yine onu etkiledi. Çıkıyordu bir miktar, 26-27 dolarlara kadar çıkıyordu ama işte bir hacimsizlik, bir güvensizlik, bir baskı var. Bir şekilde şu 26 dolarları aşamıyor. Bir aşması lazım. Burada aşmıştı. Şurası şu kırmızı mum Yellen'in açıklaması arkadaşlar. Bugün yine bir toparlanmaya çalışıyor ama yani kör saka, sağır, ağır aksak. Şu ortalamaların bana göre, benim edindiğim tecrübelere göre yelpaze gibi birbirini açması lazım. Ve en üstteki şu mavilerin en küçük ortalamanın üstünde sörf yapması lazım. Diğerlerinin oldukça aşağıda kalması lazım. İç içe geçtikten sonra bu girift dünyada yumak oluyor. Bu yumağı asla sevmiyoruz. Bu yumağı istemiyoruz. Bu ortalamaların birbirini keserek yelpaze şeklinde açması lazım. Şurada gösterdiğim gibi gümüş bugün yine keyifsiz. Gümüş yine bugün durgun diye söyleyebilirim. Gram gümüş de gidiyordu yine.
7.20'lere kadar bu gitti. Şu an 4 saatlikte görüyoruz. Bakın ta 7.23'lere arkadaşlar şey attı. İğne attı. Daha yukarıları beklerken, ortalamalar da güzel giderken Yellen'in açıklamaları yine bunu 7 lira seviyelerine getirdi. Bakın 7 liranın üstünde kalması önemliydi. Daha önce gösterdim. 7 liranın üstünde kaldığı ve bu şu an 9 günlük ortalamanın altına inmediği, sarı 9 günlük, mavi 20 günlük ortalamanın altına, 7 liranın altına inmediği müddetçe bu yukarı doğru kendini atmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Ancak kötü haber Mehdi'nin sat verişidir tekrar. Bakalım bu 7 liranın altına gitmemesini siz de bekleyin. Bir alttaki 6.97, 200 günlük ortalaması ise bunun 6.87'lerden geçiyor. Genel olarak trend olarak şöyle bir yukarı çıkış varmış gibi gözüküyor ancak çok uzun bir zamandır milimetrik çıkıyor. Bu da yatırımcısını asla memnun etmiyor kıymetli arkadaşlarım. Euro'da da 10 liraya çıktı. Artık ben 10 liranın adını koydum. Burada istediği kadar bayılsın. Evet, baygın şu an. Yani bütün bu teknik analizciler bunun bayıldığını söyler. Yani 4 saatlikte aşağı doğru bir iniş var ve göstermiş. 9.87'lere falan geliyor arkadaşlar. Bu da 4 saatlik süper trendde sat vermiş. Ancak bakalım yarından itibaren bu para kurulunun vereceği kararla beraber tekrar bu onlu seviyelere gidip gidip dikkat ederseniz kendisini alıştırıyor. Gidip gidip kendisini alıştırıyor. Oralarda artık barınmaya başlayacaktır. Yani adresini belli ediyor. Günlükte ortalamalar biraz daha normal seviyelerde bir uyumsuzluk yokmuş gibi gözüküyor ve günlükte al durumu devam ediyor. Bu çok kısa bir süre sonra artık onlu seviyeler bunun normali olacaktır kıymetli arkadaşlar, normali olacaktır. Bu yeni yazılımımı heyecanla bekledim ve heyecanla aldım. Tabii ki ben bunu çok yerde kullanmayı düşünüyorum. Kripto para alım satımlarında yaptığım, size şu an videolar çekmiyorum ama ikili opsiyonlarda kısa vadelerde de kullanabiliyorum. Oradaki başarısını da ölçeceğim. Umarım bize para kazandırır. Biz de size önemli bunu tavsiye ederiz. Şu an işte bu siteye gidip bakabilirsiniz. Nerede site? Şurada. Ideasinyal.com yapay zeka diye böyle bir ürün çıkarmışlar. Yıllık 449, bu da taksit seçeneği de var arkadaşlar ve buradaki onaylı sat sinyalleri, erken uyarı sinyalleri, yeniden boyanmayan sinyaller. Daha ben alarm kurmadım ama alarmı çok merak ediyorum. Ve bir de burada histogram ve Keltner kanallarını kullanmayı düşünüyorum. Ve mobilde de uygulanabilip cebinize alarm verebiliyor. Bu şekilde al, sat diye. Sadece sata bakarak satsanız, sadece ala bakarak alsanız yıl içinde bunun deneyini yapmışlar ve üzerinde de yazıyor. Hangi saat diliminde kaç işlem yapılmış, kaç başarısı var. Mesela günlükte dolarda arkadaşlar %86 başarısı var. 14 işlem yapılmış. Bu 14 işlem sat ve al ikisi beraber olarak düşünün ve gelen sonuç olarak düşünün. Şu an al sinyali bekliyor. Yarın bu al sinyali geldiğinde ben size söyleyeceğim. Muhtemelen al sinyali bu gece veya sabah şeyden sonra yakabilir diye düşünüyorum. Genelde başarılı olduğu gözüküyor. Yani şu şekilde nokta erken sat sinyali olarak gözüküyor.
Bura bir seviye. Bunun altına düştüğü zaman sat sinyalini onaylı bir şekilde veriyor. Sizin bir şey onaylamanıza, bir şeyi takip etmenize gerek kalmıyor ve çok uzun bir müddet bu. Bazen çok uzun bir müddet, bazen daha kısa bir müddet. Uzun vadelerde daha uzun bir şekilde düşüyor. Sonra al sinyaline geçtiğinde siz oradan çıkıyorsunuz. Yani bu trade yapacaksanız, al sat yapıyorsanız al sinyalinde tekrar pozisyonu değiştirip sattan sonra alışa geçiyorsunuz. Ta ki sata kadar. Burası sizin işte ne oluyor? Stop seviyeniz oluyor. Biliyorsunuz devamlı söylenen stop loss seviyeleriniz oluyor. Burada satışa geçip tekrar isterseniz devam ediyorsunuz. Nereye kadar? Tekrar al seviyesine kadar. Böyle ilerleyen bir durum söz konusu. Bunu kullanacağım. Ve Twitter'da orada burada da arkadaşlar gelen sinyalleri size bildireceğim. Bakalım ne kadar değerli, ne kadar faydalı. Tek bir bilgisayarda kullanılıyor. Tek bir kişiye anahtar veriyorlar. Onun için başka bir yerde kullanma olanağı bunu yok. Girip bir sitesinden inceleyebilirsiniz. Hepinize bu vesileyle arkadaşlar saygı, sevgi sunuyorum. Kanalımıza abone olarak destek oluyorsunuz. Çok teşekkürler. Türkiye'nin en çok izlenen YouTuber'ı olmaya adayım. Bunu sizlerden destek olarak bekliyorum. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.